Değerli konuklarımız, yanımda Beyler İnşaat C E O'su Sayın Berat Yalçın var. Hoş geldiniz Berat Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle biraz Beyler İnşaat'ı sizden dinleyebilir miyiz? Ne zaman kuruldu ve geldiği noktayı anlatacak olursanız neler söylersiniz?
Tabii. Beyler İnşaat iki bin beş yılında e, İstanbul merkezli kurulmuş. iki bin beşten günümüze yüzlerce proje üretmiş ve binlerce aileyi ev sahibi yapmış bir kurum. Özellikle İstanbul başta olmak üzere Çanakkale, Çorlu bölgelerinde de ciddi faaliyetler göstermiş ve birçok e, proje teslim etmiş bir e, şirketiz. Aynı zamanda e, bünyemizde şu an sağlık sektöründe de diş kliniği üzerine faaliyet gösterdiğimiz bir hastane konseptinde kliniğimiz mevcut. Üçüncüsü de e, iki bin yirmi beş yılı itibariyle otomotiv sektörüne e, adım attık.
Geniş bir yelpaze.
Evet, tabii ikinci el sıfır ve lüks segment e, klasmanında şu an ciddi bir hizmet e, veren Softcar markasıyla bir kuruluşumuz daha var. Tabii son sürat çalışıyoruz. Programımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Evet. LeadWorld bugün Türkiye'nin vizyoner liderlerini, girişimcilerini ve yenilikçi düşünceyi aynı sahnede buluşturuyor. Sizce böyle bir ekosistemin iş dünyasına en büyük katkısı ne olur? Bu atmosferde olmak size neler hissettirdi ve buradan nasıl bir ilhamla ayrılacaksınız?
Doğrusu e, buraya katılmaktan çok keyif aldım. E, birçok konuşmacı dinledim ve çok verimli e, görüşler paylaşıldı. Dolayısıyla bu organizasyonda emeği geçen Strong Media ve tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten birbirinden değerli fikirler, birbirinden değerli projeler gördük. Bu bizi tabii çok heyecanlandırdı. Ben tüm katılımcılara başarılar diliyorum.
Bugün burada birçok başarı hikayesinin temsilcileri olarak bulunuyorsunuz. Siz de bunlardan birisisiniz. Ee, şöyle geriye dönüp baktığınızda verdiğiniz en kritik karar hangisiydi? Yani iyi ki bunu böyle yapmışım dediğiniz ne oldu? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, çok sevdiğim bir söz var. Ee, bir dönem için başarının bedelini ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler. Dolayısıyla e, hepimiz e, hayatında, geçmişinde ciddi kararlar, ciddi sorumluluklar almıştır.
Biz de tamamen üretime, özellikle istihdama yönelik e, arzı yükseltmek adına var gücümüzle çalıştık. Bizim doğrusu hep odaklandığımız şey üretmek. Çünkü ürettiğinizde sadece kendinize değil, çevrenizdeki insanlara da, ülkenize de fayda sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla ben yirmi sene evvel kardeşlerimle, abilerimle birlikte bu aile şirketini kurarken kendi çizgimizde ilerlemek ve bir şeyler üretmek adına var gücümüzle çalışarak bugün üç yüzü aşkın çalışanı olan, istihdam sağlayan dört farklı şirket bulunduran bünyesinde bir grup haline getirdik firmamızı. Tabii geri dönüp baktığımda e, iyi ki bir zamanlar bunun bedelini ödedik. E, zamanımızdan, uykumuzdan, konforumuzdan tavizler verdik ve de bugün yüzlerce insana istihdam sağlıyoruz. Bu beni tabii çok mutlu ediyor. İyi ki diyorum.
Evet, ne güzel. Bugün Lead World sahnesinde Türkiye'nin geleceğini de konuşuyoruz. Siz bir iş insanı olarak Türkiye'nin potansiyelini nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin önümüzdeki beş yılda en büyük fırsatı sizce ne olabilir?
Doğrusu ülkemiz çok stratejik bir coğrafyada, Asya ile Avrupa'nın ortasında, üç tarafı denizlerle kaplı, çok e, verimli bir e, ülkeye sahibiz ve de doğrusu çok güzel bir gençliğimiz var. Biliyorsunuz yaş ortalamamız tahmin ediyorum yirmi dokuz otuz şu an. Genç bir nüfusumuz var, üreten bir nüfusumuz var. Üretime, ihracata yönelik çok ciddi teşvikler var. E, bu noktada e, iş insanlarımızın, girişimcilerimizin bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştıklarını görüyorum. Doğrusu e, son birkaç senedir çok iyimser bir e, dönem geçirmedik fakat gelecekte ben iyimser bakmak istiyorum. Özellikle bizim sektörle alakalı faizlerin gerilemesi, inşaat üretiminin teşviğinin arttırılması ve diğer sektörlerle birlikte ben doğrusu iki bin yirmi altı ve sizin dediğiniz gibi ilk önümüzdeki beş yıldan umutluyum ve iyimser bakıyorum.
Bugünün genç girişimcileri ve geleceğin liderlerine güçlü bir tavsiye verecek olsanız ne söylersiniz?
Şöyle ki bir hedefe ulaşmanın en hızlı yolu yavaş ve emin adımlarla yürümektir. Dolayısıyla bir plan, bir proje üretirken e, bunu dikkate almak lazım.
İkincisi, bizim zirve olarak gördüğümüz her bir tepe başka bir dağın eteği. Dolayısıyla tırmanmaya devam etmemiz lazım. Yani azmimizi, çabamızı ve e, umudumuzu kaybetmememiz lazım. Heyecanımızı kaybetmememiz lazım. E, dolayısıyla ben bunu tavsiye ediyorum. Bir, azimle, iki, heyecanla, üç, umutla çalışmamız gerekiyor. Eğer bu üçünü bir arada tutabilirsek kesinlikle başarı kaçınılmazdır diyorum.
Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli sohbet için Berat Bey.